Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, yeni Pro Max Pro modelimizi tanıtacağım sizlere. Ve e, Pro Max gövdeye sahip e, Pro Max H M modelimizi de tanıtacağım. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın bu sefer kullandığınız eski Pro Max gövdemiz. Ee, ve bu da yeni Pro Max Pro gövdemiz. Pro Max Pro ve e, Pro Max H M'de sadece şöyle göstereyim. Yanlarda gördüğünüz şu parçalar değişiyor. Aynı gövdeye sahip Pro Max e, Pro ve Pro Max H M aynı gövdeye sahip. Sadece e, Pro Max H M'de e, üç metre sırıklar kullanılıyor. Pro Max Pro'da ise daha kalın kabloları gerdirebilmek için e, dört metrelik sırıklar kullanılıyor. E, eski gövde ile yeni gövde arasında toplamda sırıkları vesaire tüm şey yaparsak yaklaşık iki yüz on beş gramlık e, daha hafif bir model Pro Max Pro e, gövdemiz. Ve e, bunun haricinde arkadaşlar e, bazı kullanıcı arkadaşlar bizden daha hafif bir model istiyor. Birebir kullanmak istiyorum. Sadece birebir kullanmak istiyorum. Daha hafif bir model olsun ya da işte hem birebir hem altmış yedi altmış yedi kullanmak istiyorum. Ama taşıma sopası daha kısa olsun, çok daha hafif olsun, arazide beni yormasın, dedektör başlığından bile e, hafif olsun diyor. O arkadaşlarımız için de yine Pro Max Pro gövdeye sahip e, bir model tasarladık. Onları da sizlere göstereceğim. Kablo dahil ağırlığı bile bir kilonun üzerinde olmayan dedektör başlıklarından bile daha hafif bir model. İsterseniz sözü fazla uzatmayalım. Kuruluma geçelim. Merhaba arkadaşlar. Yeni Pro Max Pro gövdemizin kurulumunu gerçekleştirdik. Yeni başlayan arkadaşlar için e, Pro Max Pro gövdemizin hangi ölçülerde kullanıldığını söylemek istiyorum. E, standart olarak bir buçuğa bir buçuk açıldığı zaman, kapandığı zaman da birebir olarak kullanılabiliyor. Eğer ekstra iki iki sırıklar alırsanız hiç parça değiştirmeden iki iki olarak da kullanabiliyorsunuz. Pro Max Pro gövdemiz modüler bir sistemdir. Yandaki vidalı parçalar değiştiği takdirde altmış yedi altmış yedi olarak da kullanabiliyorsunuz. Ya da hiçbir parça değiştirmeden e, yandaki vidalı parçaların içine geçen yeni sırıklarımızla çok hafif bir gövde olarak birebir olarak da kullanabiliyorsunuz. Eski Pro gövdemizden farkı şu. En belirgin farkı şuradaki somunun iç çapını genişlettik. Su somunlarımızı değiştirdik. Daha rahat şekilde kavranabiliyor. Daha rahat bir şekilde sıkılabiliyor. Eskisi gibi fazla sıktırmanıza gerek kalmıyor. Ve en önemli artı özelliği ise önceki modele göre toplamda iki yüz on beş gram daha hafif bir model. Kalitemizden ödün vermeden biz bunu yaptık.
on iki metre kabloyu gerdirebildiğiniz gibi sekiz dokuz milim çapındaki kabloları dahi gerdirebilecek bir model. E, piyasadaki standart modellerden bu modelimizin en büyük artı eksisi ne diye soracak olursa arkadaşlar şunu söyleyebilirim. E, sıktırma sistemimiz çok kuvvetli. Gördüğünüz gibi bakın, sopa kendi halinde duruyor, sallıyorum. Hiçbir şekilde kendini bırakmıyor. E, sıktırma sistemi önceden e, vidalı olarak yapılıyordu. Kırılmalar yapılıyordu. Biz onu her ne kadar arkadaşlarımıza ücretsiz olarak değişse, değişsek de e, arazide sıkıntı çıkmaması adına e, şuradaki yandaki parçayı komple vidalı yaptık. Sıktırma kolunu içine komple delerek geçirdik. Bu sayede kırılma olmuyor. Herhangi bir şekilde yine aşırı kuvvet denemesi yapan arkadaşlar kırılacak olursa e, biz ücretsiz olarak buradaki parçaları değiştireceğiz. Gövde garantilidir. E, çatlamalarda, kırılmalarda, gövdede herhangi bir problem olursa ücretsiz olarak değiştirilecektir. Sopalar arkadaşlar, sopalar bizim üretimimiz değildir. Sopa fabrikasyon üretim olduğu için biz burada elimizden geldiği kadar yan taraftaki e, parçaların üzerine etli borular yaptık. Sıcak geçme. E, ve e, sopanın kırılmalarını minimize ettik. Düzgün bir kurulumda kesinlikle kırılma sorunu yaşamazsınız. Bunlar tabii ki arkadaşlar bu model profesyonellerin tercih ettiği bir model. Olmasının sebebi de gerçekten çok stabil. Kabloyu yeterli seviyede gerdirebiliyor. Yine dediğim gibi piyasadaki modellerden diğer artı tarafı da şudur. Yaz aylarında biliyorsunuz tren rayları dahi uzama yapabiliyor. Kablolar sonuçta bakır ve e, şu gördüğünüz kablo yazın kırk kırk beş derece sıcaklıkta bir saat çalıştığınız zaman bakın esneme hiç yok gibi, bu esneme yedi sekiz santimlere kadar çıkabiliyor. Beyaz bantlı makaralı yerden kablomuzu çıkartıp şuradan her birini birer diş, fazla değil birer diş çevirdiğimiz zaman o yazın sıcakta kablodaki uzamayı e, telafi edebiliyorsunuz. E, stabil bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Bakın gerçekten kabloda e, gerdirme çok önemli. Aşırı gerdirme kabloya zarar ver-, verirken yeterli olmayan gerdirme de kablonun yürürken sürekli bir esneme hareketi yapmasına sebep oluyor. Özellikle Grant'ta gezen arkadaşlara sıkıntı çıkartıyor. Delay'da gezen arkadaşlarımıza sıkıntı çıkartıyor. Ee, kabloda stabilite çok önemli. Sağlamlık çok önemli. Kesinlikle hiçbir şekilde başlık yürürken şu şekilde hareket etmemeli. Bu sıktırma o yüzden çok önemli. Arkadaşlar ikinci bir sebebi de biz siz arazide şöyle göstermek istiyorum.
Bakın. Açınızı ayarladınız, bu şekilde bıraktınız, bu şekilde kaldı. Sıktırma sistemi öncekine göre çok kuvvetli. Kaldırıyorum. Bakın. Öncekine göre çok hafif. Gerdirme çok üst seviyede. Bakın başlığı çeviriyorum. Sopamı yavaş çevireceğim görün diye. Hiçbir şekilde sopamıza dönme yok. Çünkü somun sıktırma sistemi çok kuvvetli. Şöyle anlamanız için de şu şekilde bir hareket yapacağım. Bakın. Bakın somun hiçbir şekilde kendini bırakmıyor. Ve sopamız daha kalın olduğu için arkadaşlar çok hafif bir esneme var. Bu esneme de yaylanma hareketine sebep olmuyor. Bakın yürürken şöyle düşünün. Yerden kırk santim sabit yürüyorum. Bakın. Yürüyorum. Herhangi bir yaylanma hareketine sebep olmuyor. Olduğunu daha iyi anlamanız için açımı tekrar ayarlıyorum. Bakın arkadaşlar. Şu şekildeyim. Sallıyorum. Bakın başlığın ne kadar stabil olduğunu görün. Daha uzun kullanmak isteyen arkadaşlar sopamızda payımız var. Sadece ben şu şekilde göstereyim. Bakın. Önceki modelimize göre daha hafif, e, taşıma sopası daha kalın, esnememiz daha az, gerdirmemiz ve sıktırma kolunun gerdirme en üst seviyede. Size arazide en az sorun çıkartacak modeldir. Pro Max Pro, Pro modelimiz. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Hafiflik her zaman en önemli şey değildir. Ee, eğer öyle olsaydı insanlar bugün uçaklara binmez, balonla hala yolculuk ederdi. Önemli olan konfor, kalite, stabilite. Arazide gezerken bunlar önemli. Size sorun çıkarmaması önemli. Bakın birçok arkadaşımız yerde bu sopa aşağı indiği için, şu şekilde göstereyim. Aşağı indiği için bakın hala sıktırma payım var ne kadar. Attım, bıraktım. Arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Bu sopa eğer aşağıda olsaydı, kalsaydı arkadaşlarımız kazayla üstüne basıp kırılma sorunu olabiliyordu. Ancak bakın tekrar sıktırmadım, kaldırdım yine havada. Gerçekten sıktırma sistemi çok güzel. Ee, Faydalı bir model olacağını düşünüyorum. Önceki modele göre birçok sorunu giderdik. Kullanıcı arkadaşlarımızın tavsiyeleri doğrultusunda profesyonel arkadaşlarımız için özellikle bu modeli hazırladık. Yeni kullanıcı arkadaşlarımıza da şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Umarım hayırlı işlerde kullanırsınız. Arkadaşlar, ilave etmek istediğim bir şey var. PRO MAX Pro gövdemizde biz yanlardaki sırıklarda Sistar'ın dört metre üç bin bir modelini kullanmaktayız. Bu model yüzde altmış karbon fiberdir. Gördüğünüz gibi yüzde altmış karbon fiberdir. Ee, şu gördüğünüz Kaptain marka ise normal fiberdir. PRO MAX Pro olarak aldığınız takdirde e, yüzde altmış karbon fiber gövdeler gelecektir. PRO Max Eco olarak aldığınız zaman da e, bin elli Kaptain marka fiber sırıklar gelecektir. E, biz bu sırıklardaki farkı da kullanıcının seçeneğine sunmak istedik. Bilginiz olsun. Arkadaşlar merhaba. E, PRO MAX Pro gövdemize sahip e, birebir özel başlığı tanıtmak istiyorum sizlere. PRO MAX gövdemizin yan taraflarında hiçbir parça değiştirmeden yan tarafına takıyoruz ve bütün kablolarımız olduğu gibi sol elimize kabloyu tutarken sağ alttan başlığı hafif ittirerek bakın bu şekilde yerine oturtuyoruz. Kablomuzu dört eşit bant attığımız yerlerde beyaz bant yerlere denk getiriyoruz ki başlığımız eşit şekilde kurulsun. Sinyali merkezde alalım diye. Görüldüğü gibi şöyle gösterelim. Bakın. Bakın. Kablomuz ne kadar geldiğini ufak bir değdirmeyle nasıl geri ittiriyor. Burada kablonun gergin olduğunu gösteriyor. İnce sırıklar olmasına rağmen kablo çok gergin. Bu model özellikle bizden ama ben arazide birebir kullanıyorum. Çok hafif bir model olsun. Ee, yeri geliyor birebir çıkıyorum. İşte altmış yedi altmış yedi kullanıyorum. Hiçbir parça değiştirmeden ben sadece sopaları değiştirerek bana böyle bir model yapar mısın diyen arkadaşlar için özellikle tasarladık bu modeli. Ee, birebir ve e, birebir oluyor. Yine şu yandaki sırıklar değiştirerek altmış yedi altmış yedi kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bunu bir birebir e, kullanmak için alan arkadaşlar yarın ileride hiçbir parça değiştirmeden sadece e, dört metrelik yan sırıklar alarak isterse bir buçuğa bir buçuk olarak kullanabiliyor aynı gövdede ya da iki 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 sırıklarını alıp iki iki olarak da kullanabiliyor. Modüler bir sistem bizim sistemlerimiz. Bakın buradaki gerginlik yine piyasadakilerden farklı olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradaki gerginlik yaz aylarında yeterli gelmedi. Şuradan çevirttirerek bakın şuradan yakından bir de gösterelim.
Vidayı gösterelim. Bakın çevirttirerek ekstra gerginlikte verdirebiliyorsunuz. Şurayı da göstereyim. Yalnız arkadaşlar lütfen eşit olarak yapalım. Tek bir vidaya yükü bindirmeyelim. Her bir diş e, parçadan birer diş yaz aylarında çevirmesi yeterli. Ve şu an fazla gerdirmeye gerek yok. Yeterli gerginlikte. Ve daha hafif bir model olması için arkadaşlar şurada gördüğünüz daha önceki altı metre sırığımızı da birebir başlıkta veya altmış yedi altmış yedi başlıkta o kadar büyük, o kadar ağır ve uzun bir sırık kullanılmasına gerek yok. Daha kısa beş metrelik bir sırık yaptık. Boyu da yeterli. Sırıkların boyları ve ağırlıkları da videoların alt taraflarında verilecektir. Oralardan takip edebilirsiniz, alt yazılardan. Bakın arkadaşlar, kurdum. Diyelim ki geldim, kabloyu da elime alayım şöyle göstermek amaçlı. Şöyle bakın. Şu açı benim için normal. Açımı ayarladım. Bakın fazla değil. Şu kadar gerdirdim, bıraktım arkadaşlar. Buyurun. Açım yeterli gelmedi mi arkadaşlar? Yukarı mı kaldırmak istiyorum? Kaldırdım, bıraktım arkadaşlar. Sıktırma sistemi çok kuvvetli modelimiz. Çok hafif bakın. Şöyle göstereyim size. Sol elimle göstereceğim hatta. Bakın ne kadar hafif olduğunu. Kablo dahil bin gramın altında bir ağırlığı var. Net ağırlıklarını videonun altında vereceğim. Kablonun ağırlığını, e, sopa hariç ağırlıklarını, sopa hariç ağırlıklarını vereceğim. Arkadaşlar bakın tek elle taşıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça hafif bir model. Çok rahat. Dedektör başlığından bile daha hafif. Arazide saatlerce yorulmadan kullanabileceğiniz bir başlık. En önemlisi ise birebir kabloyu, şu gördüğünüz sekiz metre çift sarım kabloyu çok iyi bir şekilde geliyor. Gerçekten arkadaşlar. Yani sol elimle kullanıyorum şu an bakın. Normalde sol elde solak olmayan bir insan başlığı bu şekilde kolay rahat sallayamaz. Bakın hiçbir şekilde yürürken kabloda hiçbir esneme yok. Gövdede esneme yok arkadaşlar. Bakın sol elle yapıyorum yine. Sol el biraz ters geldi burada. Evet. Şu şekilde sağ elle göstereyim. Bakın. Açı, açınızı ayarlamak istiyorsunuz. Değiştirdiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir yan yüzey tarıyorsunuz. Rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kabloyu da bakın arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. Buradan tutayım da göstereyim. Çok hafif bir model. Kablo dahi bin gramın altında.
En önemlisi ise arkadaşlar, yarın bir gün siz şöyle bir gövde aldınız. İşte birebir. İleride size ikiye iki ihtiyaç oldu. sekiz metre elinizde kablonuz var. ikiye iki sırıklar alıp bu gövdeye takıp kullanabilirsiniz. Tabii iki iki kullandığınız zaman şuradaki sırığı da değiştirmeniz gerekecek. Çünkü sırık boyu yeterli gelmeyecektir. Ama Adana'da saatlerce gezmek istiyorum diyen arkadaşlar için de bu böyle kısa bir sırık, hafif bir sırık olmazsa olmazdır. Ben şöyle göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Kaldırıyorum. Şöyle. Uzun süre bırakacaksınız arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar Pro Max H M gövdemizde piyasadakilerden e, farklılıklarımız ne diye soracak olan arkadaşlar olursa e, sopalarımız bakın daha kalındır. Açıldığı zaman iki iki, e, kapandığı zaman bir buçuğa bir buçuk olarak kullanılır. Birebirde de hiçbir parça değiştirmeden de birebir kullanabilirsiniz. Yine hiçbir parça değiştirmeden isterseniz altmış yedi altmış yediye de uyarlanabilir. Ve bakın arkadaşlar, piyasadaki başlıklarda şu sopaların üzerinde gelen plastiktir. Bunun sökülmüş halini de sizlere göstereyim. Bakın. Yani onda sekiz milim, onda dokuz milim bir kalınlığa sahip bir plastik. Elinizde şöyle yaptığınız zaman bakın ne kadar esniyor. Şimdi bu böyle bir parçanın buraya desteklik vermesi mi daha kuvvetli olur, yoksa şöyle etli borular sıcak geçme yapılmış, daha kalın ve boyu da daha uzun bir parçamız. Bunun boyunun uzun olmasının sebebi de şudur. Yandaki parçalar eğer kısa olursa, piyasadakiler genelde kısadır ve şu şekilde sopaya geçtiği takdirde bakın şu desteği şuradan desteği yeterli miktarda veremez ve sopanın dayandığı yerde şurası olur. Buralardan da kırılmalar meydana gelir. Biz bu kırılmaların önüne geçmek için şuradaki parçamızı uzun tuttuk ve burayı kalın tuttuk. Yine piyasadakiler gibi şurayı sadece bantlamakla kalmadık. Burayı bantlamadık. Buraları da etli borulardan bilezik yaptık ve sıcak geçme yaptık. Kesinlikle yerinden çıkma yapmaz. Şöyle göstereyim bakın. Hiçbir şekilde çıkma yapmaz. İsterseniz iki iki kullanımını şimdi göstereyim. Daha sonra da bir buçuğa bir buçuk kullanımını göstereceğim. Ve ondan sonra da birebir kullanımını hiçbir parça değiştirmeden gösterebileceğiz. Bakın arkadaşlar. Oldukça hafif bir model.
Pro Max Pro modelin e, fiyatından dolayı pahalı olduğunu düşünen arkadaşlar piyasada ekonomik modellere yönelmekte. Ben de onlara alternatif olsun ve onlardan da daha kaliteli bir model olsun diye Pro Max H M modeli e, tasarladım. Ve piyasadakilerden e, farklı olarak da şu yandaki parçalarımız arkadaşlar vidalıdır. Yaz aylarındaki uzamalarda gerginlik ve ekstra gerginlik verebilirsiniz. Sıktırma sistemimiz daha kuvvetlidir. Taşıma sopamız daha kalındır. Somun çapımız daha rahat bir şekilde sıktırma sağlar. Ve daha ekonomik bir modeldir. Gördüğünüz gibi seksen yedi yirmi üçten yapılmış sekiz metre kabloyu ve seksen yedi yirmi üçten yapılmış çift sarım bir buçuğa bir buçuk özel bobin başlığı da kullanabilirsiniz. Yine bir buçuğa bir buçukta e, Belden'in seksen yedi yetmiş on iki metre çift sarım kablosunu da bir buçuğa bir buçukta kullanabilirsiniz. Ancak e, daha kalın kablolar kullanıyorum ya da ben abi daha gergin kullanım istiyorum, daha stabil olsun diyen arkadaşlar da e, Pro Max Pro modeli tercih edebilirler. Yani hiçbir şekilde çözümsüz değilsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Pro Max H M modelimizin bir buçuğa bir buçuk kurulumunu gerçekleştirdik. Şöyle göstereyim. Gayet hafif bir model. Arkadaşlar gerdirmesi de piyasadaki olan modellere göre daha üstün bir model. Taşıma sopasında gördüğünüz gibi hiçbir esneme yok. Gayet stabil. Sıktırma sistemi e, çok kuvvetli olan Pro Max gövdeye sahip. Sadece şuradaki yandaki parçaları değiştirdik. Bu gövdeye sahip olan arkadaşlar yarın isterse yandaki parçaları değiştirdiğimiz zaman bizden alacakları e, dört metre sırık aldıkları zaman yandaki vidalı parçaları ücretsiz olarak değiştireceğiz. Bu sayede e, Pro Max Pro gövdeye de geçiş yapabilirler. Ama ince kabloları e, gerdirmek için yeterli bir model. Gördüğünüz gibi e, çift sarım yapılmış seksen yedi yirmi üç kablodan bir buçuğa bir buçuk başlık bunu dahi gerdirebiliyor. Piyasadaki modeller gibi kabloyu sadece taşımıyor. E, gerdirmeyi de muntazam yapabiliyor. Arkadaşlar e, hayırlı olsun diyorum. Daha ekonomik bir model isteyen arkadaşlar için hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar Pro Max H M gövdemizde ikiye iki kullanımını gösterdik. bir buçuğa bir buçuk kullanımını gösterdik. Şu anda da bire bir kullanımını gösteriyoruz. Yan tarafta herhangi bir hiçbir parça değiştirmeden sadece şuradaki birebir sırıklarımızı taktık. E, kablomuzu üstten sol elimizle üstten gerdirip, isterseniz şurada tekrar yapayım. Bakın sol elimizle gerdirirken alt elimizle de hafif bomba verip ittiriyoruz. Ve rahat bir şekilde oturuyoruz. Ve gerginliğe bakın arkadaşlar. Bakın elimle ittiriyorum. Görüyor musunuz? Yay gibi gergin. Yeterli. Yani e, Pro Max H M gövdemizde de ikiye iki, bir buçuğa bir buçuk ve bire bir olarak da hiçbir parça değiştirmeden kullanabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi oldukça hafif bir modelimiz. Bakın. Gayet stabil. Yani şu şekilde yapan arkadaşlarımız da var. Şöyle göstereyim ben de. Bakın arkadaşlar sıktırması. Yani istediğiniz gibi başta hakimsiniz. Hiçbir şekilde ne e, somun yerinden bir gevşeme var, ne sıktırma kolumuzda bir gevşeme var ya da, ya da kablomuzun gerginliğinde bir sıkıntımız var. Yani Pro Max H M gövdede piyasadaki e, yapılan diğer başlıklardan çok daha iyi gerdirmeye sahip. Bunun bir üstü e, kalın kablolar için özellikle de Pro Max Pro gövdemiz var. Hiçbir şekilde çözümsüz değiliz arkadaşlar. Tüm ürünler hepinize hayırlı olsun. Umarım hayırlı işlerde, e, güzel günlerde kullanmak nasip olur. Arkadaşlar alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Daha güzel günlerde görüşmek için Allah'a emanet olun. Esen kalın. Hayırlı günler diliyorum.